Merhaba arkadaşlar, Yakadan Başlama dört X Large hırka yapımının ikinci bölümündeyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Ben bu kadar ördüm. Şimdi e, koltuk altı kesimini yapacağım ve kollarını ayıracağım. Burada otuz sekiz sıra arttırma yaptım ben ama yine de sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı ve otuz sekiz sıra. Şimdi örmeye devam edeceğim. E, buraya kadar, yani arttırma yerine kadar öreceğim. Bir öncekinde model yapmıştım. Şimdi haroşadan sonra düz örgü öreceğim ve kola kadar geleceğim. Arttırma yerine geldik. Bu ilk arttırdığım ilmeği örüyorum. Yanındaki iki ilmeği de örüyorum ve ikinci arttırdığım ilmeği kola dahil edeceğim ve ilmekleri ipe toplayacağım.
Buradaki ilk arttırdığım ilmeği de alıyorum. Arttırmadan sonraki iki ilmek ve diğer arttırma ilmeğim sırt kısmında kalıyor arkadaşlar. Onları almıyorum. İlk arttırdığım ilmeği kola dahil ettim. E, şimdi ipi bağlıyorum ve kolumuz e, ayrıldı. E, evet, kolumuz bu şekilde. Şimdi ben koltuk altına on ilmek yapacağım. Fare dişi modelimiz iki ve katları ilmekten oluştuğu için ben de on ilmek yaptım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet, örmeye devam edeceğim. Diğer kola gelene kadar öreceğiz ve aynı işlemleri diğer kolda da yapacağız. Burada ilk arttırdığım ilmeği örüyorum. Yanındaki iki ilmeği de örüyorum ve sonraki arttırdığım ilmeği kola dahil edeceğim. Yine aynı işlemi yapacağız. E, ilmekleri ipe toplayacağız.
Buradaki ilk arttırdığım ilmeği de kola dahil ediyorum ve ipi bağlayacağım. Aynı şekilde kolun altına on ilmek yapıyorum. E, artık kollarımız ayrıldı. Bundan sonrası daha kolay olacak. üç sıra düz öreceğiz ve dördüncü sırada fare dişi modelimizi uygulayacağız. Bunun dışında başka bir işlem yok. E, koltuk altını ben biraz ördüm. Bunu da göstermek istedim. Model sırasında modeli de sırasıyla e, aynı şekilde devam ettim. E, bundan sonra önce bedeni bitireceğiz. Daha sonra e, kolları öreceğiz. Şimdi e, beden kısmında üç düzümüzü yapalım ve dördüncü fare dişi modelimizi koyalım. E, istediğimiz boya ulaştıktan sonra etek kısmına da lastik öreceğiz. E, ben bu kadar ördüm arkadaşlar. Şimdi lastik örgü öreceğim ve beden kısmını bitireceğim. E, en son üç düz yaptım. üç düz ördükten sonra iki ters iki düz lastik örgüye başlayacağım.
Evet, ben bu kadar ördüm. Şimdi son olarak örgüyü kapatacağım. Siz isterseniz lastiği daha fazla örebilirsiniz ya da daha az. Ne kadar ördüğümün ölçülerini vereceğim. Lastik örgüyü beş santim yaptım. Bedenin uzunluğu da yakasının altından itibaren ölçüyorum. altmış dört santim. Hırkamızın enini de ölçelim.
Evet, buraya kadar yüz elli santim. Toplam yüz elli dokuz santim. Gayet de esnek hırkamız. Üçüncü bölümde e, kolun yapımını anlatacağım arkadaşlar. E, siz yelek yapmak isterseniz bundan sonra lastik yapıp yelek yapabilirsiniz. E, üçüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.